Atlarımızı izliyoruz. İşte bir sevdamız bizim de bu rahvan at yarışları. Her yarışlara gidiyoruz, katılıyoruz, izliyoruz.
Kiminin sevdası, kiminin ise tutkusu.
Şey, tutku diyelim. Atadan gelme bir alışkanlık. Attan daha öte bir şey bu.
Türkiye'nin dört bir yanından geldiler.
Ben Urfa'dan geleyim abi. At hastası olduğu için gelip seyrediyoruz. Hani yerler güzel. Hani denizden gelen var, Aydın'dan gelenler var, Söke'den gelenler var. Hani her yerden geliyorlar abi, senede bir defa.
Rahvan at yarışları iki yılın ardından Side'de nefes kesti. Türkiye Geleneksel Spor Dalları Federasyonu, Manavgat Belediyesi ve Manavgat Side Rahvan Atçılar Spor Kulübü'nce düzenlenen yarışlar insanla at arasındaki tarihi bağı günümüze taşıdı.
Karadayılı.
Gençliğimde ata biner de ağaların orada akmaya giderdik, yayılmaya.
<laughs> Çeriklo.
seksen beş at bayrağa ulaşmak için kıyasıya yarıştı. Heyecan zaman zaman yükselse de tarihi mirasın günümüze taşıdığı hak ve adalet bilinci hakimdi. Rahvan sevgisinin ne cinsiyeti vardı ne de yaşı. Parkurda yedi yaşında olan da vardı, yetmiş yaşında olan da. Rahvan kültürünü gelecek kuşaklara aktarmaktı tek amaçları.
E, çocukların için şey yaptım esas bugün.
Geliyoruz, ailecek geliyoruz.
Hani çocuklar bile istedi tatil değil mi?
Şimdiden alıştırmaya çalışıyoruz.
Seviyor. Onlar o kreş ile beraber gittiler. İki sefer gönderdim.
Hasan Delikkulak kulüp başkanımız sağ olsun e, bize çiftliğinde zaman zaman ziyarete gittiğimizde atlarla tanıştırdı. O zamandan, o dönemden beridir ilgimiz var.
dokuz kategoride gerçekleşen yarışlarda baş kategorisinde Kütahya bölgesinden Halil İbrahim Yılmaz'ın adı Şimşek birinci, Manisa'dan İbrahim Koşar'ın atı Sakıncalı ikinci ve Çorum'dan Ömer Faruk İlhan'ın atı Asafan üçüncü oldu. Yarışlarda başaltı kategorisinde Konya'dan Mehmet Kavun, Büyük Orta'da Denizli'den Halil İbrahim Sarpkaya, Küçük Orta'da İzmir'den Mehmet Zeybek, Deste'de Ankara'dan Ahat Teke, Dörtlü Tay'da Afyon'dan Hüseyin Beşiktaş, Üçlü Tay'da İzmir'den Murat Ergiden, İthal Bey'de Afyon'dan Mehmet Genelioğlu ve İthal Ağa'da Manavgat Belediye Başkanı Şükrü Sözen'in atları birinci oldu.
Şükrü Sözen birinci.
Yarışlarda dereceye giren at sahiplerine yüz on yedi bin lira ödül dağıtıldı. Kupaları ise Manavgat Side Rahvan Atçılar Spor Kulübü Başkanı Hasan Delikkulak takdim etti.
Belediye Başkanımız Şükrü Sözen adına koşturduğumuz kupayı Erol kardeşime takdim ediyorum. Her şey çok güzel oldu. Emek veren, çaba gösteren herkese, özellikle Rahvan Atlı Spor Dalları Federasyonumuza, Manavgat Belediyesi'ne ve başkanımıza, bize destek olan tüm Rahvan At camiasına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Teşekkür ederiz Mustafa'm. Sağ olun, var olun. Ayağınıza